Edirne Osmanlı'dan günümüze her zaman önemini korumuş bir şehir, bir başkent. Bizans döneminde de burası çok önemli bir kentti. Hadrianopolis kenti olarak anılıyordu ki İstanbul'da Edirne'nin direkt bir göbek bağı vardır ki Edirne'miz Balkanlar açılan kapı. Buradan Avrupa'ya, Avrupa'dan da Anadolu'ya geçişlerin sağlandığı çok önemli bir nokta. Buranın stratejik önemini biliyoruz. Aynı zamanda bu bölgenin kültürel mirasının da daha iyi tanıtılması gerektiğine inanıyorum. Edirne ilimizin daha iyi tanıtılabilmesi için bölgeye gelecek olan turistlerin konaklama hizmetlerinin tabii ki daha iyi iyileştirmesi gerekiyor. Daha çok sayıda otelin burada olması gelecek olan yoğunluğun da karşılanması açısından, buradaki arz talep dengesini de sağlaması açısından önemli. Çünkü ne kadar otel olursa, ne kadar seçme şansı olursa gelecek olan turistler de bütçelerine göre buradan yerlerini ayıracaklardır. İstanbul'a olan yakınlığı aslında çok önemli çünkü İstanbul ve Edirne artık otoyolla çok fazla sürmüyor. Tabii ki günler ve haftalar süren geçmiş dönemdeki yolculuklar artık saatlere indirgendi. Bu da gün içerisinde günübirlik turların da önünü açmış oldu. Aslında günübirlik turlar Edirne'ye çok fazla bir katkı sağlamamakla birlikte yine de bölgenin tanınması için önemli. Ama bizim de arzumuz buraya gelen misafirlerimizin en azından bir gece ya da iki gece konaklaması, burada kalırken yakın şehirlere de yakın illere de ziyaret ederek aslında bölgenin ne kadar zengin olduğunu keşfetmeleri, hatta vizesi olan, pasaport olan buradan Bulgaristan ya da Yunanistan üzerinden yakın olan şehirleri gezip tekrar gelip Edirne'deki otellerinde kalabilmeleri arzumuz.
Benim seyahat ettiğim ülkelerde, şehirlerde aslında suyla o şehrin göbek bağı var, direkt bağlantısı var. Çünkü bir kenti yakından tanımak istiyorsanız mutlaka su yolundan o kenti izlemeniz daha farklı, daha keyifli ve daha böyle ilginç olabiliyor. Çünkü bu yolculuğun sırasında kentin görülmesi gereken merkezinin dışında biraz daha sayfiyesine doğru, biraz daha doğanın içine doğru yaptığınız yolculuklar çok önemli. Edirne'de de yeşille meşhur olan bu semt şehrimizde tabii ki doğanın da çok büyük bir önemi var. Kırkpınar biliniyor. Kırkpınar için yurt dışından da çok fazla sayıda insan geliyor. Bu etkinlikleri gözlemek, buradaki yapılan o müsabakalara tanık olmak hakikaten çok ilginç. Bunun için yabancı misafirlerin de geldiğini biliyorum. Aralarında ünlü fotoğrafçıların da olduğu ve bu etkinlikler onlar için önemli. Aynı zamanda Kakava şenlikleri gibi, Hıdrellez gibi yapılan bu etkinliklerde de daha çok iç turizme yönelik olan bazı yatırımların olduğunu ve o dönemlerde de bayağı yoğunluk yaşandığını gözlemlemekteyiz. İstanbul gibi Edirne'de de suyun üzerinde yapılacak olan çok fazla sayıda aktiviteler var ve bu kentin aslında turizmine alternatif bir rota da oluşturuyor. Burada yapılacak olan su sporları, hatta suyun daha çok kullanılarak transferlerde bir yerden bir yere ulaşımda ki çok hoşuma gitti. Şimdi nehrin üzerinde kayıklarla yolculuk yapılmakta ki bu İstanbul'da daha evvel yapılan sultan kayıkları gibi beni çok heyecanlandırdı. Bugün bunu deneyimleyeceğiz ve bu gelen yabancılar için de artı bir değer oluyor. Çünkü su üzerinden yaptığınız yolculukta aynı zamanda stresten de uzaklaşıyorsunuz. Nasıl gidiyoruz hemen 2. Beyazıt'ın külliyesinde o şifahanede gezdiğimizde suyun ne kadar insan sağlığı üzerindeki etkisinin iyi olduğunu, olumlu olduğunu görüyorsak bunu nehir üzerinde de deneyimleyip bunu sağlık açısından da bize artı bir değer olarak dönmesini sağlayabiliriz.